Yüzüncü yılında burada Tanrı dağlarından dünyaya yürüyen Türkler, Yörükler, Efeler, Zeybekler, Kuvayi Milliyeciler olarak buradayız. Kuvayi Milliye başta Birkay Efem olmak üzere yurdumuzu istila eden emperyalist güçlere işte bu Efe yüreği, Zeybek, Kızan yüreği, biz Türk'üz diyerek dünyaya haykırdık. Bugün de dünyanın en büyük teknoloji silahları da şu Efelerin, Zeybeklerin, bu Kuvayi Milliye, Türk ruhunun, Efe ruhunun karşısında asla, asla duramaz. Durdurmayız da. Evet, bugün şurada denize döktüğümüz Yunan gavuru bugünlerde yine şımarıyor. Ey Yunan! Unutma Trikopis'i nasıl esir aldık. Ben daha üç gün önce oradaydım. Orada yattım. Üç gün aç yattım orada. Atalarımı saygı için. Burada şehitlerimiz için bir söz söylemek istiyorum. Birkay Efe'min müsaadesiyle bütün Efelerin. Ey bizleri bugünleri gösteren şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey Ulu Önder Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat uyuyun. Nöbette bütün Türk milleti, Efeler, Zeybekler, Kuvayi Milliyeler, Türkler, Yörükler, bütün Türkiye bir arada kenetlenmiş olarak biz buradayız.
Yörük Türk zaten.
Ey emperyalist güçler, bu sesi iyi duyun. Çanakkale'de Seyit Onbaşı bir mermiyle dünyanın en büyük savaş zırhlısını altı yüz yirmi beş İngiliz gavuruyla derinliklere gönderdi.
Orta Asya'dan
Bugün gene yaparız. Bu yürekler var bizde.
Hazreti Peygamber.
Türk dünyasına saygılar, sevgiler. Ben bir Türk'üm. Ben Tanrı Dağları.